Burası çok eğlenceli burası. <laughs> Elini çek bak. Esila nane kokusunu alıyor musun? Ne kadar güzel geliyor.
Tamam.
Kokuyu aldın mı?
Aa öpücük.
Oh, öpücüksüz yapamıyoruz biz asla ya.
Oo. Ay bak onu nasıl yapıyor biliyor musun?
Nasıl yapıyorsun?
Dili, dilini buluyoruz. Öyle oluyor.
Yapıyormuşuz. Öyle mi?
Evet.
<laughs> Yapabildin mi?
Evet.
Hadi şimdi arkadaşlarına ne diyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Esila'yla su bombası mı?
Su bombası. Evet.
Banyo bombası ya da banyo topu yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Malzemelerimizi sayalım mı?
Evet.
Ben evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, beş, altı yok yok.
Bayağı malzeme var değil mi? Bir şey diyeceğim. Öyle sayılma olmuyor ki ama. Şimdi bunun ne olduğunu söyleyeceğiz.
Sekiz.
Bunun ne olduğunu söyleyeceğiz. Bu neydi bir bakalım, hatırlamaya çalışayım. Bir bardak karbonatımız var. Yarım bardak kaya tuzu ve Himalaya tuzu karışık.
Tuz. Tuz tuz.
Yarım bardak nişasta. Sonra limon tuzu yarım bardak. Az bir miktar su kullanacağız. Ve içine koymak istediğimiz esansiyel yağlardan kullanacağız arkadaşlar. Başlayalım mı?
Aha kedi bize bakıyor.
Ha, kedi de bize bakıyormuş bakın. <laughs> Haydi.
Hadi.
Esila'cığım bunu buraya boşaltır mısın?
Evet.
Evet.
Dı dı dı.
Hmm. Dur biraz sıkışmış mı? Evet. Bunu da boşalt.
Hadi ayağa, ayağa kalkayım mı?
Yok aşkım.
Hiç olmaz.
Hadi boşalt bakalım onu da.
Hmm.
Evet. Sonra bunu.
Tamam.
Evet. Dur bakayım. Şunun dibinde kaldı. Sen bunu boşalt. <laughs> Harikasın.
Çok komik oldu.
Şimdi
Elime bulaştı biraz.
elim bulaştı birazcık.
Çok komik.
Tamamdır. Kaşığını alıp birazcık karıştır, karıştırır mısın onları?
Tamam. Çok hızlı mı?
Yok, yavaş yavaş karıştırabilirsin anneciğim. Şimdi biraz da ben karıştırayım. Biraz bana izin ver. Sonra tekrar sıra sana gelecek, tamam mı? Ben güzelce karıştırayım bir. Dur bakayım tuzlar şurada daha mı fazla? Tamam, karıştırdık arkadaşlar.
Ben
Şimdi sen devam et. Ben şimdi onların içine yağ koyacağım, tamam mı? İstediğiniz esansiyel yağlardan koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle ekleyeceğim.
karıştırıyor karıştırıyor.
Ya da şöyle de ekleyeyim istediğim bakayım.
Tamam mı? Sen karıştırmaya devam et. Ben zeytinyağı da koyacağım arkadaşlar. Bunu banyoda kullanacağımız için cildimize iyi gelecek. Birazını Esila oynamak için kullanacağım. Çoğunluğunu ben kendi cildime kullanacağım. Şöyle birazcık nane yağı koyalım. Mis gibi ferah ferah.
Limon gibi kokuyor.
Ha işte bu kokan.
Heh, evet.
Limon gibi kokan bu. Heh. Karıştırmaya devam ediyor musun? Bak nasıl kokular geliyor güzel güzel. Fark ettin mi?
Evet.
Gliserin koyacağım birazcık daha. Hop. Arkadaşlar bunları göz kararı ekliyorum. Homojenize bir kıvam elde edene kadar. Esila'cığım kaşını birazcık sen çek. Şimdi ben bir karıştırayım bakayım daha ne kadar ekleme yapmamız gerekiyormuş diye bakacağız. Tamam mı?
Aa, bu tane şey.
Hızlı karıştırmam gerekecek, tamam mı burada birazcık? Şunları bir birbirine yedireyim böyle. Tamam mı? Çok minnoş su da koymam gerekecek. O zaman böyle hızlı karıştırmam gerekecek. Sonra da kalıplara koyacağız. Tamam mı?
Tamam.
Kokuyu aldın mı?
Aa, öpücük.
Oh, öpücüksüz yapamıyoruz biz asla ya.
Oo.
Esacığım tabağımız geldi. Başlattın mı? Tabağım, Esacığım. Esacığım tabağımız geldi.
Aa, boya.
Şimdi yaptıklarımızı onun üstüne koyacağız, tamam mı? Boyaya bir tanecik ayıracağım ben boyalı. Ama ben bir şey diyeceğim. Buna sim koyacaktım.
Aa, unuttum. Evet, evet, evet.
Dur bir tane alabilir miyim? Tamam, vereceğim ben sana, dur.
Bana, bana, bana.
Bak nasıl yaptığımı bir gör. Bak sağına soluna böyle her tarafına döküyorum simi, tamam mı?
Ben sarı istiyorum.
Hangi renk istiyorsun?
Sarı.
Şu an sarı da zaten. İstersen sen başka renk yap. Hı.
Suya eklisinden ne yapayım?
Ondan mı yapacaksın?
Evet, çok renkli.
Tamam. Tamam dur. Bekle. Heh. Hemen yapacağız şimdi. Şunu bir doldur.
Bu renkli mi?
Hı hı.
Bu renkli mi?
Hangi renk seçtin mi?
Bu.
Onu tamam. Bekle.
Bu çok renkli oldu.
Şu kalıbımı bir çıkarayım. Evet. Gördün mü? Hangi renk istiyorsun sen?
Ben su karışık değil.
Şunu. Karışık rengi istiyorsun. Tamam. Şurası. Ben içine tabanına.
Ay kaçıyor kaçıyor.
Dur. Onu mu? Heh, buydu senin kalıbın değil mi? Heh. Ha, simli simli. Hadi doldur bakayım bunun içine.
Evet, sen etli yapalım.
Hı hı.
Etli.
Ay, ellerim de yağlandı, çeviremiyorum da.
Bir şey olmaz.
Ah. Çok Neyse en son ben seninkine bastıracağım, tamam mı? Dur bakayım, ver bana.
Ama niye en son benimkine başlayacaksın?
İyi çıksın, güzel çıksın, onun gibi çıksın diye. Tamam mı?
Ama nasıl bekledi mi seninki?
Hı hı.
Seninki niye beklemedi?
Bak orada.
Beklemedi ama seninki.
Bekledi bekledi. Hı.
Seninki bekleyecek mi?
Evet.
Çok mu?
Hı hı.
Ama beklemesi de çok.
Şimdi onlar orada bekleyecek anneciğim, tamam mı? Ondan sonra suya koyacağız. Birazcık bekleyecek, çok değil. Tamam mı? Çıkartır mısın ikini?
Evet.
Hangi renk çıkacak merak ediyor musun?
Evet.
Tamam.
Mavi çıksın bir de.
Bakalım hangi renk çıkacakmış Esila'nınki. Sonra bir tane de renkli yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Haydi bakalım. Oo, ne kadar güzel oldu.
Oo. Şimdi bu da kay.
Hı hı.
Aa, çok güzel. Artık elim de parlıyor. Bak.
Gerçekten mi? Aa evet.
Bak seninki de parlıyor.
Hmm.
Bak.
Parlıyor benimki de.
Evet bak.
Şimdi bir tane daha geliyor.
Kolunu sıvasana.
Yaklaş kameraman.
Oo.
Oo. Şimdi bir tane renkli boyalı yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bunu senin suyuna kat. Bir dakika bekle, ben birazcık ekleyeyim. Heh. Hı.
Bak.
Tamam bak şimdi.
Bak.
Yok, çok eklemeyeceğiz, çok değil.
Bak bak.
Hı, karıştır karıştır karıştır.
Kaşık çeksene.
Çektim. Dur ben bir elimle karıştırayım anneciğim. Bekle bir.
Bak.
Hı. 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 Şimdi bu ne olacak biliyor musun Esila?
Ne?
Bu mavi renk oldu ya, suya kattığımızda hafif böyle mavi renk vermesini bekleyeceğiz, tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Tamamdır. Hı. Hı, elleme bozulmasın, biraz kuruması lazım, tamam mı? Azıcık kurusun. Hı.
Bu da bekleyeceğiz mi?
Hı?
Bu da bekleyeceğiz mi?
Evet, videoda göstereceğiz şimdi, onları suya katacağız.
Bu suya mı?
Hayır, daha büyük bir kaba koyacağız, tamam mı? Ben ayarlayacağım şimdi, sen hiç mi?
Bu kaba koyalım o zaman.
Hı hı, olabilir. Hı.
O bendeki mi?
Hı hı.
Mavi boyayla burada.
Hmm.
Ben bu boya bak.
Biraz her yeri batırdık mı ne?
Bir şey olmaz.
Hmm, bir, iki, üç.
Üç.
<laughs> Kaldıramıyorum, yapıştı.
Vay.
Hmm, oo.
Oo. Oğlum.
İşte bu. Sen şey yap. Sonlandır az. Ben su...
Dursun. Çok, evet, çok komik.
Kedi böyle mi dursun? Tamam. Ve arkadaşlar banyo bombamız hazır. Şimdi suyun içine koyacağız. Bakalım gerekli köpürmeyi ve rengi verebilecek mi?
Ben bunu açacağım.
Neyse önce mavi atalım, renk veriyor mu onu görelim mi bir? Dur ben heh, yavaşça bir şekilde. Yaklaş babası. Evet. Dur o çözülecek. Bırak anne. Aa, nasıl köpürüyor gördün mü? Evet. Bir tane daha bırakayım mı?
O benim.
Sen de bırakırsın. Oo. Gördün mü? Bak simler de yüzüyor. Çok güzel olmadı mı? Mavi yatsana maviyi. Bak bir taraf mavi, bir taraf beyaz oldu. Nasıl güzel. Şimdi bırak. İçine suyun. Evet. Köpükleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel değil mi? Ve sonucumuz muhteşem. Gel gel babası, çok eğlenceli burası. <laughs> Elini çek bak. Esila nane kokusunu alıyor musun? Ne kadar güzel geliyor. Muhteşem. Esila bak nasıl köpürdü. Bak mavi olanlar bu tarafta kaldı, görüyor musun? Bak maviler burada, beyazlar bu tarafta. Simler de üste çıktı. Çok tatlı değil mi?
Ana!
Bırak içine.
Ah!
Evet. Gördün mü? Beğendin mi?
Ben de oynamak istiyorum valla.
Oynamak mı istiyorsun?
Evet.
Ama şey, içinde limon tuzu var. Elinde yara varsa birazcık yakabilir elini. Hissettin mi? Yakma geldi mi eline? Yara varsa, yara yoksa yanmazsın, merak etme.
Yok. Yok.
Arkadaşlar siz nasıl buldunuz videomuzu?
Ekle, ekle, ele, ekledik mi?
Biz çok eğlendik. Aha, evet. Biz çok eğlendik. Köpük köpük oldu bak. Bunlarla banyoda oynadığımızı düşünsene Esila. Çok güzel olmaz mı?
Evet. Banyoyu da kurusu öyle yaparız.
Evet, banyoya da koyarız. Öyle de yaparız. Of, nasıl köpürüyor ya.
Oo.
Çok tatlı.
Kavurucu bu arada.
Aa, muhteşem oldu bence.
Mavi nerede mavi?
Aa, onlar eridi artık, bulamazsın. <laughs> Çok mu sevdin?
Mavi!
Parçala bakayım. At maviyi içine. Oo, nasıl içine atarsan eriyecek. Köpük köpük olacak. Ellerini de tut hatta böyle. Sok şimdi suya.
Baksana.
Bizi izlediğiniz için.
Baksana baksana.
Evet, arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. İzin verir misin?
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ele, ellerimi yıkayabilir mi?